Ya ben sana söyleyeyim direkt bak.
Hadi başla. Nerede?
Bak tam bu hizadan, tamam mı? Olduğumuz yer bak. Bu haritada olduğumuz yer var ya. X ekseni olduğunu düşün bir tane böyle. Bir tane doğru çiz amına koyayım. Map'in en sonuna doğru oraya gideceğiz.
Hayır, gel buraya.
Ya işemem lazım o zaman, bekleyin. Geliyorum birazdan. Su falan da koyacağım. Bir de abur cubur alıp hemen geliyorum.
Ananın evi ne kaldı geriye? Pezevenk bulduğu her şeyi alıyor.
Asa.
<laughs> Za.
Lan aa!
Ne oldu lan? Zamal o zamal benim zamal o. Karakterini değiştir.
Ne yaptın, ne yapayım? Bozulmuyor.
Ya bence Kaya yap. Kaya'nın çok kısa süresi çünkü şeyi çok kısa. Süresi.
Benim Kaya şeyde ama. Expedition'da.
Expedition'ım o zaman diğerini al. Kaya'nın voice acting'ini biliyorsun değil mi?
Kim abi?
Mista.
Kim?
Mista.
Mista. Oo.
Part 5'te var ya Mista.
Ha.
Ha yaptım. Kaldım. Kalmadım.
Mista. Mista.
Sen bayağı Number 4 falan oldun. Gerçi Number 4 yok ki lan.
Number four. Number four yok oğlum, four şey.
Niye 4'ten nefret ediyor abi?
Night. Fortnite.
Ha, Fortnite 4.
Çünkü.
şövalyeden değil mi? <laughs> Nasıl komedi?
Evet,
Kerem kaç yaşında abi?
3.
Karakter 3 yaşında mı cidden?
Evet.
Bakmasam daha iyi. Hadi. Başla hadi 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 hadi.
Ya.
Başla. 3, 2, 1, 0.
Oş.
Ya. Dur, dur bak. Ben böyle gideceğim. Yani gerçi tamam. Saat yönünde dönelim ikimiz de. Böyle. Geç saat yönünde hadi.
Ha.
Bekle bekle, daha değil daha değil. Bekle 3'ten geriye sayacağız. Stamina fulle. Tam önüne geçip arkasındayım. Saat yönünde bak.
Geldim kürtü herifler.
Hadi 3, 2, 1 başla.
Ne yapıyorsun sen? Bu arada benim karakter... <laughs> Bu arada benim karakter 3 yaşında değil Kuzey. Benim karakter zombi amına koyayım.
Ya. Tam 3 yaşında zombi. Hadi gelin ben başlatacağım bu sefer. Aşağıda kaya var gelin. Staminanızı iyi artırın ama. Ya
Dur bir dakika bir dakika. Cipsimi ayarlamam lazım.
adam cips oluyor. Expedition'a çıkıyoruz sanki. <laughs>
Evet. <laughs>
Ben de bisküvi mi alsam? Dur ben de bisküvi alayım. Yanımda bisküvi. Ben Kerem gibi anasının evine saklamıyorum.
Ulan heyecanlanmışım gideceğim diye daha fazla cips yiyecektim.
Hadi.
Çiru. Çiru.
Hazırım.
Ben değilim, bir dakika.
Çiru.
<laughs> Oğlum boğuluyordum orospu çocuğu.
Çiru.
ずいぶんと長 いしたな。
Hazır mıyız?
Bir saniye bir saniye.
そろ そ ろ体 を 動 かさないとカビが生えちまうぞ。
Biri bir şey yazdı. Cem'miş amına koyayım. Cem. Niye bir de oraya
Hadi. Başlayacağım hadi.
Hı. Okey hadi başla.
Gel.
Sen başlayamazsın ki oğlum. K'ya değil misin sen?
こいつはどうだ？
Challenge ne oğlum? Challenge ne?
Al bak al.
Ha tamam. Ben dik sandım o yüzden. Challenge biliyor musun? Buradan şehire kadar gidiyoruz amına koyayım.
Yanlış yöne gidiyoruz. Yanlış yöne gidiyoruz, şu tarafa.
Döneceğiz döneceğiz oğlum döneceğiz, sus amına koyayım.
Bu tarafa.
Böyle gitmeyeceğiz mi?
Hayır, şu tarafta. Şura.
Nasıl lan?
Wow.
Az siktir. Devam ettirelim.
Yanlış başladık ya şimdiden. Hadi Aranel. Ananı kırayım.
こいつはどうだ？
Bir şey olmadı. Abi, kimse tamam, bir şey olmaz, sorun yok. Sorun yok. Devam böyle.
Ben bir tane daha basacağım.
150 yıl sürecek.
Bir tane daha basacağım.
Oğlum ben var ya, oğlum benim uyumam lazım.
Bir tane daha basacağım.
Ne yapıyoruz amına
こいつ はどうだ？
Benim de uyumam lazım da boş ver, daha önemli bu.
koyayım? Aga hayır lan. Benim sınavlarım falan var. Yarın yok da yarından sonra var. Ayarlamam lazım hemen düzenini. Neyse yarra.
Ananı kırayım. Yok.
Yiyeceğimiz kadar yemişiz yarra. Siktir et. Yok olacak. Bir tane daha var. Tamam.
おと なしくしやがれ。
Ay pardon. Ne yap? <laughs>
Kürt herifler amınıza koyayım seni.
これ。
Lan. Ha oğlum ne oluyor? Ping anamı sikti.
Aranel, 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 Aranel.
Oldu.
これ。
<laughs> Ölüyorduk.
Ama bundan sonra ben de abi. Hadi.
Nigga nigga bitch nigga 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 bitch nigga nigga bitch nigga nigga.
Hala bir senedir aynı şarkıyı söylüyor.
Sana mı soracağım amına koyayım ne zaman ne söylediğimi? Biraz daha sağ yapalım çok hafif. Neyse böyle gidelim, en son ayarlarız.
こいつはどうだ？
<laughs> Dodge this nigga. Bir santim ilerledi bu zamana koyayım.
Önde duruyorsun çünkü.
Ne alaka?
こいつはど うだ？
Lan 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 pardon beyler. <laughs>
Aptal.
Annen aptal amına koyayım.
Bir daha söylesene onu.
Annen aptal. Oğlum map'in etrafına dolaşalım mı abi sudan?
Kendine iyi bak. Ya salak mısın? Abarttıkça abartıyorsun.
Ben sudan <laughs> God of War'a gidelim abi.
こいつはどうだ？
Peki.
Sudan evren değiştirelim amına koyayım. Oyun değiştirelim.
こいつはどうだ？
Lan keşke adadayken bir şeylere vursaydım ultim de olsaydı amına koyayım ya. Bir daha E at K'ya.
こいつはどうだ？
Tamam.
E ne?
Aynen.
Ulan şey yaptın sandım. E'ye bastın sandım. Yürümeye çalıştım. Bu arada benim skillimin arasında atabilirsiniz. Ben hemen koşup ucuna devam ettiririm. Eğer dolarsa şeyin, eğer K'yanın E'si dolarsa atsın yani.
Bas.
<clears throat> Şu kayaların arasından geçeceğiz değil mi? Atarken söyle de unutmayayım amına koyayım.
Aran sende.
Dur. Aynen şimdi sen de.
Şu kayaların yanından mı geçelim, aralarından mı geçelim?
こいつはどうだ？
Arasından geçeceğiz.
Sea of Thieves oynuyor sanki ama.
Harbiden amına koyayım. Kayanın arasından falan geçiriyoruz amına
<laughs> Gemiyi kontrol edeceğiz abi. Hadi bende 2 saniyem var daha, hadi.
koyayım. Aç.
Atacağım şimdi, bu bitsin atıyorum.
Aynen.
おと なしくしやがれ。
Öyle yapman lazım.
Öyle yapıyor. Az önce de öyle yaptım ki.
Doğru yapıyorsun zaten. Bir şey demedim ki.
Bu da bitsin atacağım.
<clears throat>
こいつはどうだ？
<coughs> Ara nerede kalanı?
Çok iyi gameplay bu arada bu ya. Kral gaming o.
İyi ilerledi ya, arkanıza baksanıza bir ara.
Az önce...
Ananı koyayım, bakın bende misin?
Oğlum başka bu...
Aa!
Amına koyayım. <laughs> Aptal orospu çocuğu ne yaptın? Bu arada Cem başka buzlu karakterin yok mu? Seninki çok hızlı ilerletiyor amına koyayım.
Evet ya,
<clears throat>
Vardı Expedition.
sordum Kaya'ya Expedition'a yollamış. Atıyorum, bu bitsin atacağım.
おとなしくしやがれ。
<laughs> Taktiğe baksana. Bu bitsin atacağım.
こいつはどうだ？
Tarihin en iyi gameplay'ini falan yapıyorum.
Var yani bu kadar koordinasyon görülmedi amına koyayım.
Aranel.
Bu kadar koordinasyon hiçbir takımda yok amına koyayım.
こいつはどうだ？
Hiçbir oyunda hiçbir takımda o kadar.
Bir tane daha atacağım, bekle.
Anladım işte girdim ha.
これ。
Devam et hadi.
Götüm dondu kadar.
Ha, götün şimdi mi donuyor abi?
Doluyor bir saniye.
Baksana buza. Arkaya baksana Aranel.
Oğlum siklet gel.
Aranel sende sıra.
Arkaya bak.
Ha dur, bendeydi.
Oğlum benim ev açıkken sen şey yapıyorsun.
Unutuyorum. Arkaya bakmak için döndüm bir. Bir tane daha basacağım, bekle Aranel, sonra sonra.
Arkaya bak.
Aranel koş.
Ha bitmiş benim tam. Ha, koş Cem. Cem ne yapıyorsun oğlum? Çok arkadan basıyorsun amına koyayım ya.
おと なしく
Oğlum
Cem uç.
しや。
Oğlum neredeyse ucuna gelip bas.
Yok çok uzak tutuyor ama ya. Ben de bir tane daha basacağım.
Yine de en ucuna at yine.
これ。
oluyor.
Hadi bitsin, bir tane daha basacağım.
Oğlum direkt sağdan mı gitsek ya?
Bitsin.
Tırmanamayacağız. Gelin sağdan gidelim direkt.
こい つ はどうだ？
Siktir et, zaman kaybederiz bunun arasından geçersek.
<laughs> Koordinasyona bak. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
<clears throat>
おとなしくしやがれ。
Ulan çok şey yaptın amına koyayım. Bir tanesi boşa gitti.
Vallahi ne boşa gitti be. Yine daha uzun lan.
Ananı sikeyim.
こいつはどうだ？
Yeter lan, düşme artık. 1, 2, 3. Ben bir tane daha basacağım. Basma daha.
Bak bak ananı sikeyim.
Bas.
Bak daha gel. Bak karakterim nasıl duruyor bak.
Ya bir boş yapma, bas şunu aptal.
Oğlum biz nereye gidiyoruz şu an?
Şehre gidiyoruz.
こいつはどうだ？
Şehirde hayatta kalmıyorum.
Şehire bir de yürüyerek gideceğiz abi.
Gitsin aynen daha yürüyoruz. Basıyorum bir tane daha.
こいつ はどうだ？
Sonra girişte guardlara anlatacağız başımızdan geçenleri ama.
Ya vallahi ne RP be. Bas bas arana.
Arana ne yaptın Arana amına koyayım Arana.
2 3 4. Ben de bir tane daha, bir tane daha.
Bam.
おとなしくしやがれ。
Tamam.
Let's fucking.
Bir kaya olsaydı Aranel'de var ya şu an bir kazanmıştık bitmişti çoktan ha.
Şu an oradaydık amına koyayım.
Bitsin bitsin basacağım.
こいつはどうだ？
Ya sen bassan ne yazar amına koyayım. Ben neyle uğraşıyoruz amına koyayım? Kaydediyor mu Cem?
<laughs> Kaydediyorum ben kaydediyorum.
Ay şey, Kuzey tamam.
Basıyorum.
Ulan bak az dondurdum seni yüzünden abi. Basıyorum dedin de benim elim kolum tutmuyor o yüzden.
Ananı ne yapayım? Telgraf yollayayım mı bastığıma dair aynı anda?
Evet. <laughs> Hemen ama.
Ben de daha bekle basma.
Tamam at. At basacağım ben.
Oğlum kaybettik ya. Nerede? Basacağım bir tane daha olsun ha.
こいつはどうだ？
Bak bu iyiydi baya. Bu çok kraldı şimdi.
Bir tane daha gelsin basacağım.
こいつはどうだ？
Bas. Koordinasyon abi yemin ediyorum. Saf koordinasyon amına koyayım. Koordinasyonun son seviyesi abi.
Bekle bir tane daha basacağım.
<laughs> Oha bu niye bu kadar uzun gitti abi?
Oğlum Arana şey olsa daha mantıklı değil mi? Ana karakter olsa daha mantıklı değil mi? Ben bu şeyi bırakıyorum ya Hammer'la.
İyi de o etrafa yayıyor, çok uzatmıyor.
Bununkinden iyi uzatıyordur bence.
Yok sanmıyorum. Aynı ya da daha kısadır.
Basıyorum. Gitsene bu oyun böyle full online bir şey abi tamam mı? Böyle <laughs> bunları yapan oyuncular görüyorsun.
Ha.
3 tane böyle enayi görüyorsun abi böyle.
Amına koyayım çok iyi olurdu ya.
<laughs> Denizin ortasında.
Oğlum ben ateşi o kadar düşürürdüm bunları amına koyayım.
おと なしくしや がれ
Oğlum cidden çok mantıklı. Böyle, ben böyle enayilik yapan birilerini görsem ateş ok atıp düşürürdüm amına koyayım.
Ya iğrenç insan. Bir tane daha bas atacağım.
こいつはどうだ？
Ne iğrenç insan abi. Düşünsene biz malmışız yolu bu sanıyormuşuz. <laughs>
Ne oluyormuş?
こいつはどうだ？
Düşünsene malmışız yolu bu sanıyormuşuz dedim.
Değilse sıçtık bu arada. Ha bu tam doğru yoldayız. Bu
O ana demedim oğlum. Şey dedim böyle hani şu adaya ışınlanılmıyor böyle bir salak gibi böyle gidiyorsun.
mantıklı değil mi oğlum?
おとなしく しやがれ。
Arana düşürüyordun beni az önce farkında mısın? Bir tane daha basacağım ben. Bekleyin.
Geldi hadi bas çabuk çabuk çabuk.
Bekle.
Ucuna gelip bas oğlum, sen çok geriden basıyorsun.
Ne alaka ben ucundan basıyorum ben.
Daha ucundan bas amına koyayım.
E anlamı değil olmadı karşı taraftan basın.
Bak bak benim durduğum yere bak amına koyayım.
おとなしくしやがれ。
Bir tane daha basacağım.
Gel geldik Serdar ha gayret beyler.
こいつはどうだ？
Dördüncü bir oyuncu bulsak böyle var ya, ilah gibi.
Oğlum tanrılığın son seviyesine ulaşırdık amına koyayım.
<laughs> Aranel. Aranel.
こいつ は どうだ？
Lan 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 lan.
<clears throat>
Amanı kıracağım.
Niye korktun amına koyayım?
こいつはどうだ？
Doluyor.
Ne oluyor?
Doldu.
Dur. Bir tane daha bas gideceğim.
Oğlum bu oyunun son seviyesi falan herhalde.
Bu şey abi, son boss'u keserken böyle gitmen gerekiyor abi.
Co-op'un en zevkli kısmı bu abi. Lan ne yaptın?
Bir şey olmaz, fark etmez. Oğlum bak.
Co-op'un en zevkli kısmı bu abi yani. Azıcık beni.
Lan lan lan. Lan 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 lan.
Aradan sende.
Lan!
Ben de yok.
Nasıl yok?
Buradan da spawn.
Ne demek ben de yok oğlum, götümüz eriyor, eriyor çabuk. Oğlum aynı anda atmayın lan, yol kısalıyor
Tamam.
Oğlum ne yapayım, adam mal gibi oynuyor.
beyler.
<laughs> Bir tane daha bas.
Doğru. Hop hop. Oğlum çok geriden atıyorsun. Oğlum.
Ya geriden atmıyorum, tam önden atıyorum.
<clears throat> Ebesinin amından atıyorsun abi.
Lag'den dolayı öyle gözüküyor. Hayır, videodan bakarsın, videodan bak hatta.
Yok ebesinin om. Bak şimdi en son attım.
Videoyu YouTube'a yükleyeceğim.
Bak şimdi en uçtan attım. Az önce ebesinin amından attım abi.
YouTube'a yükleyeceğim videoyu. YouTube'a yükleyeceğim bunu. Ben de. Devam et Aranel.
<laughs> Ne diyeyim? Titan olacak 3 tane mallık yapıyor.
<laughs> Tamam, bu title bu abi. 3 tane mal mallık.
<laughs> 3 tane mal mallık yapıyor. Atsanıza bir şey amına.
3 tane mal mallık yapıyor.
Atıyorum.
こいつはどうだ？
Bir tane daha yap, basacağım.
En efektifi oydu az önce yaptığımızda amına koyayım. Lan.
おとなしくしやがれ。
Aa! Bakın ben daha efektif bir yol buldum.
Aranel bas.
Ananı sikeyim.
Aranel
おとなしくし。
Tamam bekle. 3, 1, 0.
Şu aradan geçmemiz lazım, görüyorsunuz mu?
Var mı öyle bir yer? Tamam, sağa kay. <laughs> Gemiyi sağa kaydır.
Var var. Hayır hayır hayır, oradan değil, oradan değil. Şu ikisinin arasından geçeceğiz.
Ha, soldan mı?
O da çok sığ ama amına koyayım.
E işte sağ taraf iyiydi oğlum o yüzden.
İyi hadi tamam.
Ta
Sıçtım sandınız ama bu bendim diyor.
Yo, sıçmadım işte, düşünmedim öyle bir şey.
<clears throat>
Bekle. Bir tane daha bas. Çok kaydık sanki. Dümdüz gitmemiz lazım değil mi oradan? Bak şu önüme bak.
Hı.
Şu taraftan.
Evet şu an şimdi düz gideceğiz.
しやがれ。
Hadi Aranel.
Oğlum Cem var ya, senin katkın %10 ama.
<laughs> Ya niye öyle diyorsun?
Oğlum çünkü Kaya'nınki düz gidiyor o yüzden abi. O çok OP.
Kaya çok iyi oğlum. Kaya çok iyi gidiyor. OP karakter işte.
Kaya bunun için yaratılmış ama. Kaya harbiden bunun için yaratılmış amına koyayım ya.
こいつはどう
Dünyanın en edgy karakteri falan Kaya bu arada.
Oğlum geldiğimiz yere bakın, arkanıza bakın amına koyayım. Lan lan lan.
Sakın orada Kaya'ya falan vurmayın.
<laughs>
Kaya'ya vurmak yok, ortadan gitmemiz lazım. <laughs> Challenge.
Arkaya bakın oğlum, arkaya bakın.
Challenge'a bak anasını. Hadi devam et.
100 saat. Aha yengeç var, benim onu almam lazım.
Hadi hadi hadi, hayır almak yok, bas şunu.
Var var.
Ya ne yaptın Aranel?
Aldım aldım.
Kaya'ya vurdun.
Kanka ondan bir şey olmaz, sonuçta bundan gidiyoruz.
Su var değil mi için?
おとなしくしやがれ。
Biraz mal gibi bastım ama.
Kayanın içinde su var kanka, o yüzden su.
Ben basacağım Aranel, bekle. Bas.
こいつは どうだ？
Tamam devam et Aranel.
Cem uy tamam tamam. Ne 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 ne. Az siktir.
Tamam beyler sol yapın.
Bitti benim.
Statünün önünde. Ah siktir ne demek bitti ama.
こい つ はどう
Şey mi abi, skill'in artık yok mu abi? Bitti.
<laughs> Karakter artık eli parçalanacak var ya birazdan.
<chuckles> Abi, daha fazla skill kullanmak için para ödemen lazım.
こい つはどうだ？
Bir tane daha bas. Arana sende.
O Ronaldo şurada vurur gibi böyle bam diye amına koyayım.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Nehirden devam ettik abi. Ben de.
おとなしくしやがれ。
Kerem'de. Sol tarafa doğru.
Şu artık birbirimizin cooldown sürelerini ezberledik ama.
Ay pardon ya, unuttum.
こいつはどうだ？
Bu şey abi anime arkadaşlık arka amına koyayım.
Bayağı çok büyük bir komediydi bu. Hadi.
おとなしくしやがれ。
Anla şunu artık abi. Dördüncüde basacağım her zaman şunu.
Kanka odaklı değilim.
Evet Aranel.
<clears throat> O maçı yaptım ki. Yine iyi yaptım oğlum. Niye boş yapıyorsun?
Aranel. Ne yapacağız? Sıçtık, 3 saniyem var benim.
Well of Radiance bu abi Destiny'den. Heal falan veriyor
Böyle.
10 saniye.
mu? Defans falan.
Arkaya bak, hadi hadi devam et.
Bilmiyorum.
Tamam, ikinci de basıyorum.
Oğlum var ya Destiny'nin anamı sikmiş bu oyuna geçince onu öğrendim abi.
おとなし くしやがれ。
Biraz erken olmadım ya. Bas.
Yok oğlum DLC çıkınca yine anamı sikmesine izin vereceğim.
これ。
Kavakınay, kavakınay.
おとなしくしや。
3, 2, 1.
Annem.
Tamam bekle.
Ver geldik son yer burası galiba değil mi?
Hadi. Hayır daha devam ediyor. Sol sol. Full suyun gittiği yere kadar bak. Soldan devam ediyor daha su.
Oğlum ben de biliyorum da.
Hadi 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 hadi.
Ha daha devam ediyor mu? Abi de etraftan dolanacağız orospu çocuğu gibi amına koyayım.
Bir tane daha bas.
Ah siktir bir dakika oğlum. Cidden şehire kadar gidebiliyoruz buradan.
Oh shit, ciddi misin?
Oğlum ben galiba.
Bir tane daha bas. İyi, suyun gittiği yere kadar.
Oğlum bir harita, gideceğim haritaya baksana. Nehirden gidiliyor mu şehire amına koyayım?
Suyun gittiği yere kadar yapacağız işte. Tamam bekle bekle Aranel, ben de bakma bakma, hayır Aranel bakma.
Bakayım ya.
Gidilmiyor, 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 gidilmiyor. Devam devam.
Ben de daha. Aranel devam et, Aranel devam et.
Şurada bir yerde.
Tamam bekle.
これ。
Oh iyi bari, korktum burada.
Ah siktir kayaya basmayın, kayaya basmayın. <chuckles>
Hadi devam.
Var ya o kayayı her yeri kaplasaydı kaybetmiştik biliyorsunuz değil mi?
Hadi. Burada kaplıyor.
Ah siktir şaka yapıyorsun.
おとなし くしやがれ。
Ah siktir hayır hayır artık ortasında boşluk var galiba. Ya amına koyayım zıplayacağız o zaman üstüne tam.
Challenge. Bir tane daha bas.
お と なしくし や
Bende mi şimdi?
Sen de koş.
がれ。
Bas.
Ulan kayaya değme kayaya de amına koyayım kayaya.
Zıplayacağız üstünden bekle. Ne yapıyorsun?
Tam
Bekle, öyle değil,
Salak kayaya
değil mi?
böyle bak böyle.
değdim amına koyayım ya.
Bak bunu ben değmedim. Hadi.
これ。
Değdin amına koyayım ya.
Devam, ben değmedim, hayır. Görürsün videoda. Kanatlarımı açtım hatta.
Gelmiyor o zaman.
Devam et.
Ben de bayağı üstüne değdin amına koyayım ya.
Devam et. Şu oradan. Tarihin en boş oyuncuları.com.
こいつはどうだ？
O biraz doğru ya.
Neydi? 3 aptal 3 mal mallık mı yapıyordun? Neydi videonun adı?
これ。
3 tane mal mallık yapıyor.
Lan ne yaptın?
Ne yaptın amına koyayım?
Aranel Aranel Aranel. Tamam bekle ben de.
3 tane mal mallık yapıyor.
これ。
Bekleyin. Bundan sonra kayayı basacağım bir de ona göre kıpırdayın. Bekle.
Geldik beyler. Az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı,
Kayayı basacağım.
お と なしくしやがれ。
çok az kaldı.
Tamam. Ya bu yolun son maceramızın sonu mu?
Neredeyse geldik, neredeyse geldik.
Sola doğru dönüyor mu? Bas bas bas.
Dönüyor biraz, biraz dönecek, biraz dönecek sola evet. Ama sonra duracak.
おとなしくしやがれ。
Arkadaşlar bu zorlu yolculukta
<laughs>
Daha bayılıp öleceğiz belki oğlum, dur.
こいつはどうだ？
sağ ol.
Soldan dönüyor daha dur.
Şu ördeği vurun, ördek şey yapacak.
Aranel, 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 Aranel. Tamam ben de.
おと な しくし。
Adam kısa yolu seçti amına koyayım.
Bekle.
Hı.
Oha oradan nasıl atlayacağız lan?
Atlarız amına koyayım, sus.
Devam et Kerem. Oradan <gasps> bekle bekle bekle.
Evet beyler bitiyor.
Yol dolandır dolandır dolandır, dolandır bekle. Sağa doğru dön dolandır, ben bir şey yapacağım.
Lan.
Bekle bir kayayı şey gel sağa dön sağa dön sağa dön, uzatmamız lazım bekle. Oradan zıplamamız lazım.
Nasıl lan?
Bekle.
Niye oğlum?
おとなし
Bekle.
Hayır o.
くしやがれ。
Ha devamı var çünkü.
Evet bekle bekle, benim şeyim var.
Ananı sikeyim.
Arana bas. Seninki gelene kadar bir karakter değiştireceğim çünkü sen şey yaparken. Gelince söyle.
O ne demek amına koyayım?
Gelince söyle.
Nasıl bir tryhardlık bu abi?
<laughs> Gelince söyle.
Oğlum ölüyoruz ölüyoruz, kapanıyor. Oğlum buraya kadar gelip faillemeyelim bak.
Gel gel gel. Gel. Gelinceyi söyle hadi. Geldi mi?
Ne gelince?
Skillini bas.
Gel.
Skillini bas. Tamam bekle, ben bir şey basıyorum. Benim etrafımda dön.
Ha anladım, koru diyorsun, tamam.
<laughs>
Düşüyordun lan oğlum, tehlikeli tehlikeli.
Tamam yaptım.
Dur oğlum.
Tamam.
Çabuk amına koyayım, çabuk. Vent'i mi geçtin?
Gel gel. Evet Venti'ye geçtim şimdi.
Oğlum bir işe yaramayacak biliyorsun değil mi?
Gel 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 Venti'ye geçtim. Gel gel buraya. Ha, oraya mı gidiyoruz?
Oğlum bitti, bitti. Oğlum ölüyoruz, çabuk ayağa, çabuk ayağa, çabuk.
Buraya gel. Aranel Aranel sende sıra. Sende sıra Aranel.
Ben de buradan.
Göm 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 göm. Göm göm.
Tamam bende bende.
Tamam gömdüm.
Sen oraya geç. Ben orayı doldur ventili şey açacağım. Uçma noktası açacağım hadi.
Ay cidden bir şey yapabiliyor mu?
İlerle bir tane daha bas en ucu. Sonra bekle.
Çabuk çabuk yap, çabuk yap, çabuk yap. Ben zıplayamıyorum.
Ben buradan geçebiliyorum dur.
Biz gelemiyoruz salak. Biz gelemiyoruz. Amına kodum salağa.
おとなしく しやがれ。
Tamam ben devam ettim. Gel gel, koş koş koş. Ben devam ettiririm koşun buradan.
Tamam tamam tamam. Ananı sikeyim. Aa.
おとなしくしやがれ。
Dövün şunu.
Çık anasını, tamam tamam, devam devam.
<laughs> Yaptık mı? Buradan sonrası var mı? Dur bakayım.
我が名はドアクシン君なり。
Oh tamam.
これ。
Dur.
一緒に遊ぼうよ。
Let's go. Daha bitmedi.
Tırmanma şey kabul mü tırmanma?
Tırmanıyoruz, tırmanıyoruz şimdi, tırmanıyoruz.
Hadi.
Tamam ben şimdi. Şimdi öbür nehirden monster.
Orada bak daha nehir var. Minimap'e bakın nehir var bir tane daha. Bağlamamız lazım yolu oraya.
Ah siktir harbiden. <laughs> Ama karaya değmeden tırmanmak kara sayılmıyor. <chuckles>
Anlamı ne bir o ne lan öyle?
Ne?
Kayra'ya dedik.
Direkt suya o, burası bu sayılmıyor. Dur, benim stamina doldurmam lazım, siz gidin. Ama iki kat staminam olduğu için iki kat bekliyorum. Orası çocuğu.
<laughs> Tryhardlığa bakalım. Ventiyle falan taktik yapıyoruz. Üçümüz aynı anda karaya değmedi.
Oğlum o Venti'yle hepimiz uçabilsek çok epik olurdu ama ya.
Üçümüz aynı anda karaya değmediğimiz sürece sayılıyor mu?
や。
Yani öyle yapalım madem.
<laughs> Yok yok başka olmaz ki. E
Devam abi, yakınız öbürüne, hadi gelin. En yukarıya niye çıktınız? Ne gerek vardı?
hadi.
Nasıl yani makine var burada ve ben bunu almadım galiba daha önce. Siktir et.
Kaya götümüzü kurtardı. Kaya olmasa var ya. Manly Jack var lan burada. Erkeksi Jack.
Manly Jack.
Hadi gel. Aa orada şey var.
Yes nigga Jack.
Onu bir almam lazım.
Çıkabilir miyim buraya? Keşke yukarı
Ya burada Kürtler var. Sizin yanınıza gelmem lazım. Bu Kürtler beni öldürür.
O nehire geçin, beni bekleyin. Orada bir şey almam lazım. Gerçekten dünyanın
O nehir değil lan galiba. O nehir değil. Sik kadar amına koyayım.
tamam olsun, biz kadar şeyle bile idare edecek kadar büyüğüz.
Ha.
Siz lan yukarıda. Amına koyayım.
Yukarıdan bir şey almaya çalışıyorum.
Bir şey diyeyim mi? O nehir geldiğimiz yönün tersine gidiyor. Siktir et, biz bitirdik be hadi.
Hayır, daha şehre gitmemiz lazım. Anlatacağız askerlere.
Kanka ters yöne gidiyor bu. Şehire gidiyor olmuyor ya.
Tamam, şehire gideceğiz. Tamam, koşarak gideceğiz.
O zaman hadi gidelim işte.
Ben gidiyorum.
Hadi let's go.
Fast Travel'dan daha hızlıydı bence yaptığımız şey.
Ya yalnız şehire de nehirden geçeceğiz söyleyeyim yani.
Tamam öyle yapalım. Dur ben şunu bitireyim. Vent taktiği çok iyiydi yalnız ya. Keşke düşündüğüm gibi çalışsaydı. What the fuck?
O biz de uçsaydık ama bir şey diyeceğim, oraya sen inseydin bile suya değecektin hani. Benim eğimle girmemiz lazımdı oraya.
Ya çok zor oldu ama ya.
Okey, bir dakika lan, Mondstadt ne tarafta? Ha, solda. Şey abi şimdi.
Bence yapımcıların bize
Bu oyunda gliding hızı arttırmanın yolları olması lazım. Ya da base hızı arttırmaları.
ödül falan vermesi lazım bize yapımcıların.
Ne?
Ödül falan vermesi lazım diyorum yapımcıların bize.
Benim karakterden neden sik sesleri çıkıyor amına koyayım ya? Glide'larken çok saçma amına koyayım.
Ne sesleri çıkıyor?
Sikiş sesleri rahatsız edici amına koyayım.
Ne güzel.
Hayır değil. Uçarken değil amına koyayım. Uçarken sessizlik normal.
おとなしくしやがれ。
Bu arada bu karakter öldüğünde büyük ihtimal cidden 10 yaşında falandı da. Ondan sonra bayağı yaşadı herhalde.
Sağ ol ya açıklama için. Adam ciddi de açıkladı bize ya.
Şeyinde yazıyor, profilinde öyle yazıyordu. Şey yazıyor. Bu şu anki görüntüsü öldüğü yaşın göstergesi diyor. Yani o yüzden gerçek yaşıyla ilgili çıkarım yapamıyoruz.
Yani tahmin etmek çok zor olmasa gerek.
お前って 本当にせっかちだ
Hadi gelin.
Geliyorum.
な。
Burada başka bir nehir var. Nehir fetişim var benim artık abi. Co-op'un bize en büyük getirisi bu olsa gerek.
Aynen kanka.
Oo, benim olduğum yer daha ideal aslında. Gerçi yok değil.
Bulduk be, bulduk bulduk. Gelin hadi buradan.
Geliyorum. Geliyorum.
お前って。
Hadi beklemeden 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 let's fucking go. Soldan gidiyoruz abi çünkü orada.
Oğlum Aranel'le nasıl gideceksin lan?
Ha, buradan gideriz direkt. Tamam, buradan gidiliyor direkt.
Aranel'le nasıl gidebilirsin?
Gelin.
Geliyorum bekle.
İyi, buradan da olur, tamam. Çabuk ol oğlum.
Oğlum ne yapayım, koşuyorum elimden geldiğince.
Arenaya cidden gidemeyeceğiz. Cooldown ne kadar var?
2 saniye. 1 saniye.
Tamam, çabuk at çabuk at. Aa siktir, yere değdik. Amına koyayım ya.
Geri gel geri gel. Ben dedim ben siz yapamazsın diye.
Geri gelmemiz lazım baştan baştan abi.
Mal. Beni satarsan böyle olur.
Vur. K'ya gömçür K'ya.
Ben de bekle bekle, basma basma.
Sus.
Kayaya basmayın.
Basmayacağız zaten.
Aranel.
Sen de Aranel.
県民全票。
もっと早く。
Lan ananı koyayım, yanlış karakter. <laughs>
<laughs> Damn nigga ya.
すまんすまん。
Hiç boka yaramıyor.
Ne yapıyorsun? Niye şimdi denedin ki?
Karakteri değiştirmem lazım ya. Uf, neyse bir şey olmaz.
再生入れて。
こいつはどうだ？
Aranel sende.
一緒に遊ぼうよ。
Bir bok değişmedi biliyor musun?
これ。
K'ya? Ha.
Bu kadar.
Oradan değil oğlum, soldaki kumsaldan çıkacağız. Gerçi bir dakika, buradan gelsek daha uzağa gidiyor tam.
Hadi Aranel.
Buradan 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 oğlum buradan. İyi. Hatta tam şu köşeden hatta dur. Uçma lan Kürt. K'ya son vuruşu. Let's fucking go beyler.
Bu yetenek göstergesiydi bana kalırsa.
Bu gerçekten saf yetenek gösteriyor. Şu dandelion'ları açsanız amına koyayım. Toplayak. Ben toplayamıyorum tabii. Amına koyayım.
Ben bunların nasıl açıldığını yeni öğrendim bu arada. Bugün öğrendim bu arada.
一体どこにあるの？
Aa, alabildim lan.
Ben de aldım.
Onunla bana gelmedi bu arada yavşaklar.
Çünkü biz aldık amına koyayım.
Neyse videoyu bitirmemi ister misiniz?
Ne?
Bitireyim videoyu.
Bitir bitir. Dur ilk önce guardları anlatacağız. Abi ya buzdan falan işte. <laughs> Hadi tamam.
Aa, al işte ya. Bizden geçtik.
Ya öyle mi ya? Bence bu iyi bir hikayeydi. Artık bitme zamanı geldi.
Ad Astra Abyssosque. Oğlum NPC'lerle diyaloğa bile giremiyorum. O kadar siklemiyorlar ki ben orospu çocukları.
Yani seni biz de pek yapmıyoruz.
Bruh. Amına kodum. Hadi kapa videoyu.
Kapayamıyorum.
Kürtsün.